Artık şu psikologlar yeni terim üretmeyi bıraksın Allah aşkına ya. Yıl iki bin yirmi beş, ben normal bir date'e çıkamayacak mıyım kardeşim? Gitmişiz, bir kahve içmişiz. Sonra her şey hesaplar mesaplar ödenmiş. Tam kalkacağız, bana diyor ki sen aslında mankeeping arıyorsun dedi. Böyle af buyur dedim, bir anda şoka girdim. Yani ağzımdan da çıkmış bulundu. Sonra dedi ki yani dadı arıyorsun kendine dedi. O ne demek ya dedim. Yok işte stil danışmanı olacakmış, psikoloğum olacakmış, aynı zamanda e, yaşam koçum olacakmış. İşte evimi temizleyecekmiş, onu yapacakmış, bunu yapacakmış. Ben hiç böyle bir talepte bulunmadım. Ha sen yapmak istiyorsan o ayrı. Tabii ki de böyle yani neden hayır diyeyim de. Ama bir anda böyle bir taleple böyle bir damgayla olur mu ya? Artık bıktım ben, normal bir date'e çıkamıyor muyuz? Sürekli ben kelimelik gibi yeni kelimeler mi öğrenmek zorundayım ya? Bulmaca mı çözüyoruz? Ne yapıyoruz?